Esselamu arkadaşlar, bugün em, Hello Neighbor ikinin yeni bir bölümündeyiz arkadaşlar. Ee, tabii bugün şeydeyiz. Ee, dur alalım şunu. Arkadaşlar bu kaç gündür oynamıyorum lan. Alalım şunu. Oha oha. Kaç gündür oynamıyorum. Valla benim hiç şey değil, alışık değil. Böyle. Arkadaşlar, oh my, gördüm. Geliyor. Nasıl hızlı koşuyor lan bu kadar? Girmemiz lazım. Yukarı kata çıkmamız lazım. Arkadaşlar bu sefer var ya, evin her yerini şey yapacağım. Nerede lan? Nerede bu? Dışarıdaysa rezil olurum. Değil. Nerede bu? Merhaba. Aa, gelemiyorum şuraya. Korkudan atladım. Nerede? Aa, yukarı çıkıyor ya. İbne ya. Ben de aşağıda dolaşıyorum. Ana açılmıyor, siktir. Ben sana bir çöp atayım da aklın başına gelsin. İndi on. Çık, evet, çık dışarı. İşte bu güzel. Şimdi bir almış pezevenk yine ya. Ben geçen bölüm bununla o kadar uğraştım ya. Oğlum burada bir yerde bir şey var da ne var? Aha. Ne lazım? Levye lazım ha buna. Net levye lazım. Levyeyi de yukarıdan alacağız tabi. Tablonun arkasında bir şey olabilir mi? Evet, var bir şey ama nasıl açacağız? Yukarıdaki şeyden açacağız.
Ananı sikeyim kaç. Vallahi kaçtım. Bokumu yersin. Benim amacım buraya ulaşmaktı zaten. Net bir şekilde. Şu camları kırıp aşağı atlayacağım. Çöple kırılır mı lan? Ya lan. Ya oğlum. Kırılmaz ya. Vallahi kırılmaz. Neyle kıracağız ya? Oğlum biz neyle kıracağız arkadaşlar? Çıldırmamak elde değil ki. Onun nasıl atlanıyor? Oğlum ben yukarı nasıl çıkacağım? Ben yukarı çıkmanın bir yolu var da. Ama nasıl bir yolu var? Bir şey diyeyim mi? Okan mavi lamba koymaz her yere bu arada. Yok hiçbir şey yok. Ne yapacağım ya? Allah Allah. Bak şunu, tamam bunu öğrendik. O nasıl alacağız işte? Levye lazım. Hem de yukarı kırabileyim. Yukarıdaki camı nasıl kıracağım? Ananı sikeyim. Altıma sıçtım lan pezevenk. Aa. Bu yukarı çıkamıyor mu lan? Allah Allah. Oğlum ben ne yapacağım ki? Levye orada var. Ben neyle kıracağım? Aa. Ben bunu daha güzel. Ben daha yeni öğrendim lan bunu. Tamam çok iyi. O tablo açıldı. Hem de hem de buraya gelebildim. Ben daha yeni öğrendim. Heh, levye gel baba. Burada da bir şey kesmiyor muyduk lan? Yok.
Tamam. Hı? Çıkıyor bak ya. Öğrendik aslında bundan kadar. Bir şey diyeceğim. O pil bende yalnız. İşe yaramaz. Atlayacağım vallahi. Sen bir git. Bak elini koydu baba. Bak tipe bak. Çık hadi git. Of of, bekleyeceğim burada iki saat. Aşağı iner misin? Eyvallah ya. Bunu istiyorum ben senden sadece ya. Hı. Şöyle. İlk aa. E. O zaman o nasıl alınacak? İlk önce. Aa, ben onu aldım zaten. Ben malım ya. Hı. Tın. Şimdi arkadaşlar. Biz levyeyle kırmamız lazım. İlk önce şöyle. Levye aldım. Kırın. Uçma anasının gözü ya. Nereye uçtu? Şimdi bu tablo neredeydi? Dediğim bir tablo vardı ya. Heh, bu. Oğlum neyle açılıyor bu? Ay, aç. Söktüm pili. Allah Allah. Tablo nasıl açılıyor o zaman? Hadi her şey tamam. Tablo nasıl açılıyor? Kendiliğinden kapanıyormuş. Kargalarda da bir şey yok. Spell. Bence bu yatağın üstünde bir şey var. Ana. Ha, yatağa zıplayarak. Aha. Vallahi yaptım.
Bunu da aç. Heh, pil de buraya tak. Kapat. Tamam. Güzel. Şimdi. Ne açıldı? Tablo değil mi? Evet, tablo açıldı. Ananı satayım. Şifre var ya. Burada değil lan. Ananı s- Tamam, ben anladım olayı arkadaşlar. Oğlum gelmiyor ki bu. Oğlum burada, kupa yeri burada değil miydi ya? Ha, dolap burada, tamam. Şuraya koyalım da şunu. Açıl susam açıl. Biz yapana kadar gelecek ki bu. Ananı satayım. Şifre var. Şifreyi nereden bulacağız? Şifre gazetede bir yerde yazmıyor mu? Şifre bence bu orada bir yerde yazıyor, biliyor musun? Allah Allah. Kasada şifre var oğlum. Tövbe estağfurullah. Allah Allah. Garip. Kasa şifreli. Şifreyi ben nereden bulacağım? Onun daha kötü bir yanı. Burayı da alalım. Tamam. Arkadaşlar şimdi öyle kupaları şeye koyuyorum da yani şey olacak ama düzlemem gerekecek. Şu, şu kupa da kaldı. Ama bunu nasıl alacağım? Aha. Bakın gördünüz mü? Net burada bir şey var. Hiçbir şey yok. Bu dolapta bak şurada bir şey var. Ama çık çık ananı sikeyim çık. Oh.
Orada ne olacak? Aa, bak şunun aşağısında bir şey var. Ama ona bir saniye lan. Ona e aynı yere çıktık ama. Levyeyle mi alacağız yoksa ya? Önce levyeyle alacağız ama işte nasıl yapacağız? Le Aa, levyeyi alayım, bekleyin arkadaşlar bakayım. Levye, levye, levye. Levye nereye düşmüştü? Şuraya düşmüştü değil mi? Hatırlıyorsam. Yanlış hatırlamıyorsam. Heh, burada. Şimdi tekrar yukarı çıkmak amaç. Yani bu yukarıda büyük. Şimdi bence var ya, dur bak. Hemen şimdi şöyle yapalım. Çünkü asanda bir şey var ama. Burada şey çıkmış zaten, doğru. Sonra Kazım Usta'ya geçiyor arkadaşlar. Bir, bir kere daha. Sonra bitiyor zaten. Hello Neighbor yani üç bölüme biter arkadaşlar. Ay. Aha. Çık, evet. Güzel. Şimdi. Yok abi, ne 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 istiyorsun ya? Kabloyu nasıl sökeceğiz ki? Allah Allah. Lan gelmiş pezevenk. Ne yapacağız? Bok yedik. Şu saklanalım, görmez beni. Estağfurullah. Tövbe tövbe, bu şifreyi nereden bulacağız biz? Bence o şifreyi olunca o şey alınıyor. Ya da o şifrenin içinde bir tane kupa var. Lan pezevenk değil mi?
Bak bak. Aa, ne diyorsun lan? Şşt. Dur, göremedim. Çok top. Ana, şu camı kırsak ne olur? Göremiyor değil mi? Tamam, güzel. Şu camı kırsak ne olur arkadaşlar? İyi düşündüm ha. Şu camı kıralım be. Atamadım. Ne ne hadi git hadi. Hadi senlik durum yok hadi. Aldı levyeyi pezevenk. Nereye koydu lan? Oğlum senin bende derdin ne? Adım atıyorum geliyor bakın. Bak ya. Oradan görüyorum bak. Yok ya. Allah Allah. Gel hadi. Kaç oğlum. Arkadaşlar bir de burada bitsin. Ee, yandan köpüş. Gel buraya. Uyuyor bak. Ee, video burada bitsin o zaman. Ee, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Seviyorum. Ee, seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.